Herkese merhaba. Kendinizi network ve network'ün doğrudan birebir ilişkisi olan siber güvenlik tarafında geliştirmek mi istiyorsunuz? Eğer yanıtınız evet ise doğru adrestesiniz. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki ben bir siber güvenlik uzmanı olarak muhakkak ve muhakkak network'ün bilinmesi gerektiğini savunanlardanım. Aksi takdirde hiçbir şekilde kendinizi bu sektör içerisinde tam anlamıyla yetiştiremez ve gerçekten geliştiremezsiniz. Bunun için mutlaka en azından temel seviyede network bilginizin olması gerekiyor. Peki bu videomuzda neleri göreceğiz? Öncelikle network nedir? Network neden önemlidir? Fiziksel ve kablosuz network nedir? Örneklerle network'ü sizlere aktaracağım. Bununla birlikte yine az evvel de belirttiğim gibi network'ün siber güvenlik açısından önemi nedir? Bunun detaylarına birlikte değineceğiz. Öyleyse hemen videomuza geçelim ve zaman kaybetmeden network'ümüzün temellerini atmaya başlayalım. Bu videoyu izlerken sizce bağlantınızı nasıl sağlamış olabilirsiniz? Yalnızca arama motoruna gidip network dersleri mi yazdınız? Veya YouTube'a girip network ile ilgili araştırma mı yapıyordunuz? Bunlar aslına bakarsanız buzdağının görünen kısmıdır. Bununla birlikte şunu hiçbir zaman unutmayalım ki internete girdiğimizde, herhangi bir platformda dolaştığımızda arka planda network üzerinde birçok işlem gerçekleşiyor. Bu işlemler ise yine birçok kez belirttiğim gibi network yani ağ sistemi üzerinden çalışmaktadır. Aslına bakarsanız network dediğimiz şey iki veya daha fazla cihazın veri paylaşımı yapabilmesi için birbirine bağlanmasını ifade etmektedir. Bu bahsettiğim cihazlar bilgisayar olabilir, akıllı telefonlarımız olabilir, hatta evimizdeki akıllı televizyon ve yine hatta ve hatta buzdolabınız bile olabilir. Kulağa oldukça komik mi geliyor dersiniz? Günümüz dünyasındaysak hayır. Buzdolabı örneğini verdim. Peki akıllı robotlara ne dersiniz? Hatta yakın zamanda bir akıllı robot firması hacklenmişti ve o akıllı robotlar sahiplerine, daha doğrusu kullanıcılarına hakaretler etmişti. Bunu hatırlayanların yüzünde hafif bir tebessüm oluştuğunu tahmin edebiliyorum. Peki network neden önemli? Çünkü takdir edersiniz ki günümüz dijital dünyasında neredeyse tüm iletişim bu ağlar üzerinden yapılmaktadır. Gerek evde, gerek okulda, üniversitede, gerek şirketlerde, hatta akıllı şehir sistemlerinde bile arka planda ve temelinde network çalışmaktadır. Network'le yönetilmektedir. Mesela şimdi bu videoya geldiniz. Videonun başında da bahsettiğim gibi Google'da bir arama yaptınız veya YouTube'da bir arama yaptınız. Öncelikle bu yazmış olduğunuz istek, yani bu arama teriminiz ilk olarak sizin modeminizden geçip servis sağlayıcınıza ve ardından Google'ın sunucularına ulaşır. Google'ın sunucularından size dönen yanıta istinaden de karşınıza belli sonuçlar çıkar. Tabii bu sonuçlar rastgele sonuçlar değildir. Arama yaptığınız kelime özelindeki doğru sonuçları sizin karşınıza verir. Bu anlamda yine arka planda çalışan şey network'tür. Şimdi gelelim üçüncü maddemize: fiziksel ve kablosuz network. Network'ün Türkçe karşılığı ağ demek.
Peki ağ deyince aklınızda oluşan ilk görsel nedir? Neyi tahayyül ediyorsunuz? Kabloların iç içe geçtiği bir dizilim mi yoksa dijital bir örgü dizini mi? Bu noktada networklerin hem kablolu hem kablosuz çalıştığını unutmamakta fayda var. Siz eğer Wi-Fi ile bağlıysanız internete, yani ağınıza, kablosuz bir ağ içinde olduğunuzu söyleyebilirim. Bununla birlikte kurumsal ağlarda çoğunlukla kablolu sistemler tercih edilir. Neden kablolu sistemler tercih edilir diye soracak olursanız, çünkü daha kararlı ve daha güvenlidir kablolu bağlantılar. Yine bunun nedenini ilerleyen videolarda daha detaylı bir şekilde değiniyor olacağım. Tam da bu noktada size bir bonus vermek istiyorum. Siber güvenlik açısından kablolu sistemler daha az risklidir. Bunun alt metnini dolduracak olan arkadaşlarım varsa lütfen yorumlar kısmında detaylandırarak hem izleyicilerimizi aydınlatabilir hem de farklı fikirler ortaya sunabilir. Şimdi bir örnekle network'ü betimlemek istiyorum. Diyelim ki halihazırda elimizde beş adet bilgisayarımız var ve bu beş adet bilgisayarımızın yazıcıya bağlanması gerekiyor. Hepsini tek tek kabloyla yazıcıya mı bağlayacağız yoksa farklı bir alternatif mi uygulayacağız? Bu beş bilgisayarınızın evinizin her bir odasına birer ikişer yerleştirdiğinizi düşünün ve salonunuzda da bir tane yazıcınız var. Her bir odadan, her bir bilgisayardan yazıcıya sizce kablo bağlayabilir misiniz? Fiziksel bir kabloyu. Takdir edersiniz ki bu sorunun yanıtı elbette ki hayır olacak. Bunun için tam da bu noktada bir network kurarız ve yazıcıyı bu ağın içerisine ekleriz. Daha sonra ne mi olur? Bahsettiğim bu beş cihazda, bu beş bilgisayarda yazıcıyla iletişim halinde olacaktır ve erişebilir konumda olacaktır. Hatta bu bilgisayarlar ve yazıcı arasında dosya paylaşımları da yapılabilecektir. Aklınızda bir şeyler canlanmaya başladı mı? Harika. Şimdi gelelim benim için en can alıcı noktaya. Aslına bakarsanız bu network eğitim setini siber güvenliğin temellerini atmak için de yapıyorum. Peki network neden siber güvenliğin temelidir? Çünkü siber saldırıların çoğu, hatta neredeyse hepsi diyebileceğim şekilde bu ağlar üzerinden gerçekleşmektedir. Portlar, I P'ler, paketler, firewall'lar, bunların hepsi network'le bağlantılıdır. Endişelenmeyin. Bu seri boyunca işte bu yapı taşlarını adım adım birlikte çözeceğiz, birlikte inceleyeceğiz ve emin olun sıfırdan bire olan yolculuğunuzda sizin her zaman yanınızda olacağım. Aklınıza takılan herhangi bir soruda dilerseniz web sitem üzerinden, dilerseniz de aşağıdaki yorumlar kısmından görüşlerinizi ve sorularınızı benimle paylaşabilirsiniz. Network'ün ne olduğunu artık biliyorsunuz. Ama asıl olay şimdi başlıyor. Serinin sonraki videosunda Local Area Network, Wide Area Network, Metropolitan Area Network gibi farklı ağ türlerine odaklanacağız. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sağlıkla ve güvenle kalın.